Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yüz bin abone özel oda vlogu çekiyorum arkadaşlar. Söz vermiştim bildiğiniz gibi yüz bin abone özel bir oda vlogu yapacağıma ve şu anda biraz da geç de açıkçası tam yetiştiremedim yüz bin abone özel ama e, bunun sebebi de arkadaşlar eksiklerimi tamamlamamda. Enteresan bir cümle oldu, farkındayım. Eksiklerimi tamamlamamdı. Bu arada ilk defa böyle vlog tarzı bir şey yapıyorum arkadaşlar. Bundan dolayı kusura bakmayın eğer böyle yanlışlıkla falan olursa. E, telefondan çekiyorum, ses kalitesini de şimdiden kusura bakmayın. E, biraz kötü olabilir ama önemli olan oda vloguydu. E, çok da önemli şeylerim yok zaten. Sadece ilginizi çekecek ve güzel şeylerin olduğu bölge masam arkadaşlar. Onun dışında da e, sıradan bir oda. Arka kameraya geçeceğim. Oradan devam edeceğiz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle güzel beğeninizi bekliyorum. Hemen kamerayı, arka kamerayı alayım ben. Kamerada bakmakta zorlanıyorum çünkü kendime falan bakasım geliyor. Ya bir döneyim, ışık gelsin yüzüme. Evet. Evet, arka kameraya geçeyim. Evet arkadaşlar, arka kameraya geçtim. Şu anda ilk başta kendimi görüyorum gördüğünüz gibi ve e, aynam var. Yani burada sürekli saçlarımı yaptım her sabah e, yıkadıktan sonra e, saçlarımı yaptım bölge olan aynam arkadaşlar. Onun dışında böyle hemen altında işte bu e, tarak malzemesi falan filan bundan koyulduğu bir komedi mi diyor ona? Komedindi galiba. Öyle bir şey var arkadaşlar. İki tane saç, saç spreyi var. Ondan sonra burada ne var? Bu böyle çok şekil oluyormuş lan bu vlog tarzı video çekmek de, neyse. Yanında da arkadaşlar e, babamın özellikle <laughs> ısrarlar sonucunda e, radyasyona karşı olan bir şeymiş. Bu taş tuzu galiba. Bunu koymuşlar. E, kalıyor öyle, bilmiyorum artık ne kadar faydası var arkadaşlar. Burası böyle, yanında çantam var. Ondan sonra burada sebebini bilmediğim şekilde e, ütü masası var. Olur olur, sıkıntı yok. Kapı, klasik kapı. Niye kapıyı gösteriyorsak onu da bilmiyorum. Burada böyle bir kitaplığım var arkadaşlar. Enteresan bir kitaplık. Büyük bir kitaplık. Ee, yeni temizledim. Sözde yeni temizledim arkadaşlar ama yine de çok dağınık. Bir türlü düzeltemiyorum. Yakından biraz bakalım isterseniz. <laughs> Bu şekilde göstereyim. Çok da önemli şeyler yok. Çekmecesini açayım mı? Kapa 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 kapa. Çok şey lazım değil arkadaşlar. O bölge şöyle bilgisayar <laughs> göstermeden direkt bu tarafa döndüm. Burada e, abimin yatağı arkadaşlar. Bu yatak, şu yatak normalde e, şuradaydı, tamam mı? Şuradaydı. E, yeni masa aldım, bundan dolayı buraya aldık arkadaşlar. Benim yatağım da şurası, ben de burada uyuyorum. E, bu şekilde. Onun dışında da işte klasik şekilde odayı genel bir çekim <laughs> alayım arkadaşlar. Neden böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum. Burada da benim e, yaklaşık altı buçuk yedi yaşlarında bir fotoğrafım var. Yaklaşıyorum şu an yavaş yavaş, görüyorsunuz.
Altında İlhan Cengiz yazıyor. Bu babama yapılmış bir tab-, tablo mu deniyor buna? Neydi bunun adı? Çerçeve. Evet, çerçeve. Benim fotoğrafım var. Böyle tipe bakın. Oo. E, ehclove. Oo. <laughs> Saçlarım çok uzundu arkadaşlar. O, o dönemler özellikle arka tarafı uzatmıştık. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, burada da misafir yataklar için konulan bir kısım. Yani misafir yatakların konulduğu bir kısım var. Burası da bu şekilde ve e, asıl merak ettiğiniz şeye gelirsek de şöyle bir döneyim. Geliyorum. Geliyorum. Ve evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası da benim yeni bilgisayar masam. E, daha doğrusu yeni bilgisayar ortamım. Önceden küçük bir masam vardı. Bunun yarısının da yarısıydı herhalde. O civarda bir masam vardı. Çift monitörü daha iki gün önce yaptım. E, dünkü yayında da zaten, daha doğrusu iki gün önceki yayında, aynen size göre iki gün olacak muhtemelen. E, yayında çift monitör olarak kullanmak gerçekten çok faydalı oldu benim için. Çok fazla böyle aşırı ekipmanım yok arkadaşlar. Bunu zaten direkt görmüşsünüzdür. Önemli olan şeylerim e, bilgisayarın içerisindeki yaptığım şeyler. Yani ekipmandan ziyade kendi ürettiğim şeyleri seviyorum arkadaşlar. Zaten çoğunlukla mobil oyun ağırlıklı oynadığımız için de böyle klavyedir, faredir falandır filandır çok bize ihtiyaç olmuyor. Ama onları da değiştireceğim yakın zamanda. Şimdi tek tek incelemeye gelirsek. Burada bir tane en başta mikrofonu var arkadaşlar. Mikrofonu görüyorsunuz. E, bu da daha doğrusu standı. Mikrofonumun markası ve modelini ben size açacağım arkadaşlar. Hazırlamıştım. Bir saniye. Şöyle bir ekran tutayım. Kendim bakayım ekrana. Bu da şu andaki güncel abone sayımız. Evet, evet, evet. Şu arkadaşlar. AliExpress'ten aldım. kırk gün küsür güne geldi bu. otuz dolarlık bir fiyatı var. Önerir miyim? Çok böyle içten içe öneremiyorum arkadaşlar. Ama alacak olanlar alabilirler. Yani çok fena değil. Ama dediğim gibi içten öneremiyorum. Zaten ben de değiştireceğim ilerleyen dönemlerde. Bunu böyle aşağı indirelim. Hazır bakmışken monitörüne bakalım arkadaşlar. Asus'un bir monitörü bir milisaniye tepkime süresi var. yirmi dört inç, konuşamadım. yirmi dört inçlik bir monitör. Tam olarak modeli arkada yazıyor mu acaba? Merak ettim. Şurayı bir yakın çekim alabilir miyiz? Yakın çekim alalım. Odaklan. Heh. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. İsterseniz e, araştırıp alabilirsiniz. Gerçekten çok memnun olduğum bir monitör. E, yeni monitörüm zaten ve gerçekten çok faydalı bir monitör. Bunu açıkça söyleyebilirim. Çok kaliteli. Zaten Asus olmasını anlayabilirsiniz. Burada bir tane kameram var. C dokuz yüz on arkadaşlar. Ama bu da yakın zamanda C dokuz yüz yirmiye terfi edecek. E, kamera olarak şimdilik yeterli ama tabii ki terfi etmesi lazım arkadaşlar. Burada bir tane ışığım var. Bunu internetten yirmi lira civarında bir şey almıştım sanırım. Böyle lambasını ayrıca aldım tabii ki, lambası yoktu. Böyle takmalı normalde şu, şu bölgesini şu bölgesini takıyoruz arkadaşlar. Böyle masanın kenarına, ama bu masanın etrafları çok geniş, sığmıyor. E, bunu da masanın arasına koydum. Güzel oldu o da.
Bu monitörüm benim ilk bilgisayarım ve ilk monitörüm yani arkadaşlar. E, on dokuz buçuk inç veya on dokuz inçti. Tepkime süresi muhtemelen on beş saniye falan. <laughs> Bayağı eski bir monitör ama dediğim gibi, e, sadece şu anda benim işimi işte yorumlar okurken falan, e, görecek yayında arkadaşlar, o şekilde. Ondan sonra sonra ondan sonra klavyeme gelecek olursak, e, zaten çoğunuzdan bildiği klavyem ve mouse'um var arkadaşlar. Bu Everest S G M X yedi zaten biliyorsunuzdur. Çoğunuzda da olduğuna eminim. E, klavyeden şekli çoğunuzda olduğuna eminim arkadaşlar. Bu sıradan iki tane oyuncu, e, klavye mouse'u sayılacak şeyler. E, çok önemli değil ama değiştireceğim, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ve yanında bu neydi bunun adı lan? Bunun adı Nihale miydi? Sabriye miydi? Öyle bir şeydi bu. Nihale arkadaşlar. Niye burada? E, masayı dediğim gibi yeni aldım ve, e, iz kalma olasılığına karşı ben sürekli çay içen birisi olarak, e, bardağı bunun üstüne koyacağım. İşte kahvedir, bardaktır, sudur falandır. Bunun üstünde olsun. Annem öyle söyledi açıkçası. E, yoksa ben bunu, bu masayı mahvederim. Diğerinde olduğu gibi. Onun dışında yine hoparlörlerim var arkadaşlar. İki tane böyle. iki artı bir hatta. Şöyle aşağıdan da buradan gözükür mü bilmiyorum. iki artı bir bir hoparlör var. Bu da ilk bilgisayarımla birlikte almıştık. Güzel yani, Creative'in bir, e, hoparlörü. Fena değil, güzel. Ulan şurada da bir tane Atatürk imzalı kolyem var arkadaşlar. Bu ne oldu? Kolyenin şeyi, ipi koptu. Buna ya yeni ip almam lazım ya da kolyeyi tekrardan almam lazım. Ona bakacağım, şu anda çok önemli değil. Acelesi yok. Onu da halledeceğim yakın zamanda. Ondan sonra, e, kasaya geçeceğim birazdan. Şarj, ben buralar niye gösteriyorsam işte alışkanlık yok ya. E, Samsung'un işte bu kafası var ya, bu. Kafası burada e, ve kablosu da bilgisayar takılı çünkü sürekli telefondan video aktarıyorum bilgisayar arkadaşlar. Burada bir tane kulaklık var, sıradan bir telefon kulaklığı, çok önemli bir şey değil. E, General Mobile kulaklığıydı sanırım, öyle bir şey değil. Burada bir tane ilaç var. O da çok önemli bir şey değil. Ee, onun dışında gösterecek sanırım başka bir şey yok gibi arkadaşlar. Ha, internetimden bahsedeyim. İnternetimde Uydunet arkadaşlar. İki gün öncesine kadar on megabitti arkadaşlar internet hızım ve bir megabit upload'um vardı. İki gün öncesinde yirmi beş megabit'e çıkarttım ve upload'um iki oldu. Bu sayede yayınlara başlayabiliyorum artık, rahat bir şekilde yapacağım yayınları. Ve kasama geçtim. Kasanın özelliklerini ben size bilgisayardan açacağım arkadaşlar. Direkt hatta kasamı bir ufak göstereyim isterseniz. Ha, sandalyemden bahsetmedim. Sandalyemde klasik bir her yerde bulabileceğiniz sandalye. Bu da e, ağırmasın diye <laughs> böyle ekstradan bir yumuşak bir şey. Bu da sırt için. Böyle sırtımı buraya koymak için arkadaşlar böyle bir sandalyem var. Memnunum ya, fena değil. Ondan sonra Bu neymiş? Bu e, neydi lan bunun adı? Tabure. Aynen tabure, ayakları uzatmak için, çünkü burada boşluk yok. Önceki, önceki masamda vardı arkadaşlar. Uzatıyordum. Bunda yok <laughs> maalesef. Bunu koymak zorunda kaldım. Daha sonrasında e, masa masa diyorum. E, neydi bunun adı? Kasa. Masa kasa. Kasa içeride parlayan arkadaşlar ekran kartım. Hepsini söyleyeceğim. Kasamda şöyle bir ışıklı cafcaflı hafif. Çok büyük olmayan bir kasa. Ee, şimdilik beni açıkçası götürüyor arkadaşlar. Markası enteresan bir marka, hatırlamıyorum. Şurada da stickerlar var işte, RAM'den ve ekran pardon işlemciden çıkan stickerlar var. Böyle ışıklı falan bir e, kasamda var arkadaşlar. Sistem özelliklerime gelecek olursak onun öncesinde onun öncesinde e, kullandığım programlar göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Soruyorsunuz çünkü. Videomu edit render yapmak için arkadaşlar Vegas kullanıyorum şu anda ama Adobe Premiere'e geçmek istiyorum açıkçası. Çünkü daha kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Ben daha kaliteli olduğunu düşünüyorum. Bilemiyorum. Ondan sonra kamera için, yani kendi görüntümü almak için Logitech'i kullanıyorum. Ses için Audacity, bilgisayar ekran görüntüsünü alırken e, Bandicam falan kullanıyorum veya Action kullanıyorum ama e, A M D bir işle ekran kartım var şu an arkadaşlar. Benim yeni güncelleme ile birlikte ReLive adında bir şey geldi. Onu kullanmaya başladım artık oyun kaydı yaparken. Şuradan Radeon ayarlar dediğimiz anda çok parlıyor bu arada ekran ya. Şu ekran biraz ışığını kısmak lazım değil mi? Biraz kıs. Kıs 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 kıs. Hop bak şimdi parlamaz. Aynen öyle. Gördüğünüz gibi ReLive arkadaşlar, artık bununla kayıt yapıyorum. A M D'nin kendi özelliği olan aynı bu Nvidia'daki bu Experience sanırım öyle bir şeydi. Onun olduğu gibi. Şu sisteme bakacağımız zaman genel bakış diyoruz. Ee, göstereyim. Elim bu arada ekrana girmiş, kusura bakmayın. Radeon R X dört yüz seksen kullanıyorum arkadaşlar. dört gigabaytlık olanını e, ekran kartı olarak. Belleğim D D R beşmiş. Aynen D D R beş, G D D R beş hatta. Onun dışında e, çekirdek hızı da bin üç yüz altıymış. Windows'um on, RAM'im sekiz ve işlemcim de Intel Core i beş altı bin dört yüz G P U iki bin yedi yüz, e, iki nokta yetmiş daha doğrusu gigahertz arkadaşlar. E, valla fena değil ama işlemcim biraz düşük kalıyor. Onu değiştireceğim ilerleyen zamanlarda. Şu anda çok acelesi, çok da önemi yok. Onun dışında bu yazılım kısmında ne var lan? Ha, tamam, bunlarda bir şey yok arkadaşlar. E, ne katkı yapılabilir bu bilgisayar diye soracak olsanız bir sekiz gigabayt RAM düşünüyorum. Bir de dediğim gibi işlemci değiştirebilirim. E, bu şekilde arkadaşlar. Daha fazla gösterecek ve söyleyecek bir şeyim yok sanırım. Bir, bir de e, ekran görüntüsü olarak, telefonun ekran görüntüsü olarak aldığım programla size söylemek istiyorum. Telefonlarınızı arkadaşlar Google'a girip Game Recorder artı yazarsanız en başta A P K Mirror falan var gördüğünüz gibi. Game Recorder artı A P K yazarsanız zaten indirirsiniz. Bu şekilde Android cihazlarınızda, daha doğrusu daha çok e, Samsung cihazlarınızda e, ekran kaydı yapabilirsiniz. E, güzel, memnun zaten biliyorsunuz arkadaşlar programımı isteyenler kullanabilir, soruyorlardı. Bu yüzden göstermeyi tercih ettim açıkçası. E, son olarak şu anki Abone sayımız da buymuş arkadaşlar. Onun dışında da kanalımız da bu şekilde zaten biliyorsunuz. Daha da söyleyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Benim bugünlük e, bu kadar olsun. Genel bir çekim alacağım şimdi. Bir saniye. Evet arkadaşlar, valla odam bu şekildeydi. Pek göstermeyecektim ama çok istediniz. Gerçekten çok fazla istediniz. Bundan da göstereyim dedim. E, yeni masam, yeni düzenim bu şekilde. Baya bir kablo var şu kısımda. E, ama onlar hallolur. Sıkıntı yok arkadaşlar. Böyle bir odam var. Şu anda şöyle göstereyim. Şöyle bir kısacası odam var arkadaşlar. Daha doğrusu çalışma alanım, video çektiğim alan bu şekilde arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar yüz bin abone için. Daha fazlası için videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle vlog tarzı içerikler için arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek. Hatta durun ya da durmayın. Böylece bitireyim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek. Hoşçakalın.